Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin Avrupa Birliği Yerel S T K'lar Hibe Fonu kapanış etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu bir kadın meselesi değildir, insani bir meseledir.
Dışişleri Bakanlığı A B Başkanlığı olarak Ankara'daki baş savunucularından bir tanesi haline geldik. Sonuçta aynı amaç uğruna tartışacaklar.
Münazarayı başlatıyorum.
Çok ciddi bir kadın potansiyeli var.
Tartışmaya açık olmayan bir gerçek.
Hepimizin doğru olarak kabul ettiği bir şey.
Kota number one.
Bir adam zaten yönetim kurulunun bütün fonksiyonunu icra edebileceğini zannediyor.
İçlerinden bir tanesini diğerlerinden üstün gören bir takım olursa o takım iyi çalışmaz.
Ben aslında kadın kotasını savunmuyorum. Ben aslında erkek çıtasını savunuyorum.
Bunu ispat etmek için uğraşmamıza gerek yok.
Yönetim kurullarındaki kadın üye oranı yüzde on beşlerde.
Ben bu rakamları bilmiyorum.
Kotayı biz muhteşem bir çözüm olarak değil, bozuk bir sisteme müdahale olarak görüyoruz.
Tamamen kozmetik bir sonuç diye bakıyorum ben.
Benim sizden ricam lütfen görüşünüzü bir kez daha gözden geçiriniz.
Kadınların yönetim kurulunda olduğu şirketlerde birçok fayda sağlandığını hakikaten görüyorum.
Sadece kadın olduğu için alındığını mı düşüneceksiniz burada? Siz de oradasınız. Niye söylemiyorsunuz onu?
Kadın kotası nedeniyle beni dışarıda bırakmayı tercih eder miydin?
otuz dört yaşında bir kadın Sanna Marin Finlandiya Başbakanı oldu.
Finlandiya'daki başbakanın eşi tır şoförü. Tır şoförünün eşinin başbakanlık hayali kurabildiği bir ülke olursak kotaya gerçekten ihtiyacı olan bir ülke olmayız.
Bu konuda çok daha fazla şey yapmak adına bolca ilham almış olmanızı diliyorum. Hepinize katılmanız için tekrar teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.